Buna göre X ve Y kentlerinin bulundukları konumlarda belirtilen tarih ve zamanda oluşan gölge boyları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? 21 Aralık tarihinde öğle vakti X ve Y kentlerinde düz bir zemin üzerinde dik olacak şekilde yerleştirilen bir çubuğun gölge boyları ölçülüyor. 21 Aralık tarihinden bahsediyor. 21 Aralık tarihinde gölge boyunun en büyük olduğu yer eğik geldiği yerdir. 21 Aralık tarihinde burada kış mevsimi, burada yaz mevsimi, yine burada ikisinde de kış mevsimi, burada da ikisinde de yaz mevsimi meydana gelir. Burada kış yaşayan X'in gölgesi yaz yaşayan Y'den daha büyük olur. O zaman X büyüktür Y olmalı birinci şekil. İkinci şekilde 21 Aralık'ta Y şehrinde güneş ışınları daha eğik geldiği için gölgesi daha büyük olur Y'nin X'ten. Bu yüzden Y büyüktür X olmalı. Üçüncü şekilde ise gölge boyu 21 Aralık'ta Y bölgesine Oğlak dönencesine dik geldiği için sıfırdır. X bölgesindeki gölge boyu Y'den daha büyük olmalı. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olur. Buna göre verilen görsellere göre hangisine ulaşılamaz? Güneş ışınları 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine, 21 Haziran tarihinde Yengeç dönencesine, 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ekvatora dik gelmektedir. Aşağıda belirtilen K, L, M, N, O, P noktalarına gelen güneş ışınlarının açıları gösterilmiştir. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. 21 Aralık tarihinde güneş ışınları M noktasına dik gelir ve öğle vakti konulan bir cismin gölge boyu 0 olur. 21 Aralık tarihinde görüldüğü gibi burada güneş ışınları dik geldiği yer verilmiş ve burası Oğlak dönencesindeki M şehridir ve dik geldiği zaman gölge boyu 0 olur. Bu bilgi doğru. 21 Aralık tarihinde K noktasında birim yüzeye düşen enerji en az olur. 21 Aralık tarihinde K noktası kış mevsimini yaşadığı için buradaki birim yüzeye düşen enerji en azdır. Kuzey yarımkürede kış yaşanır, güney yarımkürede de yaz yaşandığı için en fazla olur. Bu da doğru. 21 Haziran tarihinde N kentinde öğlen dik konulan cismin boyu en az olur. 21 Haziran'da 90 derece ile yengeç dönencesine dik gelir ve burada N kentindeki gölge boyu en az olur. Yani 0 olur. Bu da doğru. Fakat B seçeneğinde 21 Haziran tarihinde güneş ışınları ekvatora dik gelir diyor. Yanlış. Ekvatora değil, 21 Haziran'da görüldüğü gibi yengeç dönencesine dik gelir ve O kentine birim yüzeye düşen enerji miktarı en az olur. Hayır, bu bilgi de doğru değildir. Cevabımız B seçeneği olur.
İfadelerinden hangileri doğru olabilir? Aşağıda A, B, C noktalarının dünya üzerindeki konumları verilmiştir. Bu noktalarda aynı tarihte gece gündüz süresi grafikteki gibi gösterilmiştir. Konumları ve gece gündüz süreleri verilen tarihte A, B, C kentleriyle ilgili. Grafikteki gece gündüz sürelerinin belirtildiği tarih 21 Haziran olabilir. Bu bilgi doğru olabilir. Çünkü C şehri gündüzün az olduğu, 12 saatten az olduğu kış mevsimini, A şehri ise 12 saatten fazla olduğu gündüz yaz mevsimini yaşıyor olabilir. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz yaşandığı için 12 saatten fazla gündüz, C şehrinde de kış yaşandığı için 12 saatten az gündüz yaşanabilir. Buradan anlayabiliyoruz. B kentine bu tarihte güneş ışınları dik olarak gelir. B şehrine dik olarak gelseydi bütün dünyada gece gündüz eşit olacaktı. Aynı B şehrindeki gibi olacaktı. Bu yüzden bu bilgi doğru değildir. Bu tarihte C kentine öğle vakti güneş ışınları dik açıyla gelir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü bu tarihte C kentine öğle vakti güneş ışınları dik gelseydi daha uzun bir gündüz olurdu. Yaz mevsimi yaşardı. Fakat C şehri şu anda kış mevsimini yaşıyor. Bu yüzden bu bilgi de doğru değildir. Cevabımız A seçeneğidir. İfadelerinden kaç tanesi doğrudur? Yanda verilen dünyanın üzerindeki bazı doğrultular harflerle gösterilmiştir. Buna göre D ekseni ekvatordur. Evet, D ekseni ekvatordur. Burası ekvator düzlemidir. Doğru. C ekseni yörünge düzlemidir. Evet, burası yörünge düzlemidir. X açısı 23 derece 27 dakika, yaklaşık 23,5 derecedir. Bu da doğrudur. B ekseni dünyanın dönme eksenidir. Evet, B ekseni dünyanın dönme eksenidir. Bilgilerin tamamı doğrudur. Cevabımız bundan dolayı D seçeneğidir. İfadelerinden hangilerine ulaşılır? Aşağıda oluşturulan deney düzeneklerinde zemin üzerinde dik tutturulan termometreler özdeş el fenerleriyle değişik açılardan eşit süre boyunca tutturuluyor. Bir süre sonra termometredeki sıcaklık değerleri tabloya not ediliyor. Yapılan deney ve sonuçlarla ilgili. Birinci düzenek 21 Haziran tarihinde Yengeç dönencesinde bulunan bir kentte gelen güneş ışınlarını temsil ediyor olabilir. Bu bilgimiz doğru olabilir çünkü görüldüğü gibi dik açıyla gelmiş ve birinci düzenekte sıcaklık daha hızlı artmış, yani dik açıyla geldiğini ve yaz mevsimi yaşandığını söyleyebiliriz. İkinci düzenekte 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesinde bulunan bir kente gelen güneş açısını temsil ediyor olabilir. Hayır, temsil etmesi için dik gelmesi gerekiyordu. Burada güneş ışınları eğik gelmiş. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine dik düştüğü için bu olamaz.
Güneş ışınlarının daha dik geldiği bölgelerde sıcaklık artışı daha fazla olur. Evet, görüldüğü gibi birinci düzenekte sıcaklık artışı 10 derece, ikinci düzenekte 5 derece meydana gelmiş. O zaman daha dik geldiğinde sıcaklık artışının daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3 C seçeneği olur. Buna göre aşağıda verilen grafiklerden hangisi de doğru verilmiştir? Öykü aşağıdaki şemaya göre dünyamızın X, Y, Z, T konumlarından geçerken kuzey yarım kürede gece süresinin değişimini gösteren grafik çizecektir. Buradaki X tarihi en uzun gecenin olduğu 21 Aralık tarihini anlatıyor bize. En uzun bu olacak. Z ise 21 Aralık 21 Haziran anlatacak. Bu da en kısa geceyi anlatacak. 21 Haziran. Y ve T'de ise ekinoks yani gece gündüzün eşit olduğunu gösterecek. Yani X'in en uzun olduğu olacak. Gece süresi A seçeneği olmaz. Burada X en uzun, C'de olmaz, D'de olmaz. En uzun X'de, en kısa Z'de olan cevabımız B seçeneği olur. Buna göre A şehriyle ilgili hangisine ulaşılamaz? Aşağıdaki tabloda A şehrinin 6 aylık sıcaklık değerleri verilmiştir. Hangi yarımkürede yer aldığına ulaşabiliriz? Baktığımız zaman Mayıs, Haziran aylarında çok sıcak. Demek ki Mayıs, Haziran aylarında, yani Haziran ayında yazı yaşamaya başlıyor. Demek ki kuzey yarımkürede bunu söyleyebiliriz. 6 aylık ortalama sıcaklık değerini biz buna dolaşabiliriz. Şunları toplayıp 6'ya bölersek, bunları toplayıp 6'ya bölersek 6 aylık ortalama sıcaklık değerini bulabiliriz. İlkbahar mevsiminin yaşandığı ayları da söyleyebiliriz. İlkbahar kuzey yarımkürede 21 Mart'ta başlayıp 21 Haziran'a kadar sürer. Bunu da söyleyebiliriz. Günlük ortalama sıcaklık değerleri hakkında yorum yapamayız. Büyük zaman diliminden küçük zaman dilimine gidemeyiz. Yani biz Haziran ayındaki hangi günün hangi sıcaklık değeri olduğunu tespit edemeyiz. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Buna göre A ve B bölgelerine ait aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Aşağıdaki grafiklerde iki farklı bölgedeki hava moleküllerinin hareket yönleri gösterilmiştir. A bölgesi yüksek basınç alanıdır ve yüksek basınç alanı olan bu merkezden çevreye doğru yayılmıştır. B bölgesi de alçak basınç alanıdır ve çevreden bu B bölgesine doğru gelmiştir. A bölgesinde yüksek basınç hakimdir. A bölgesinde yüksek basınç hakimdir. Bu bilgi doğrudur. Çünkü A bölgesinden dışarıya doğru gidilmiştir. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca estiği için doğru bir bilgidir. B bölgesindeki nem oranı A bölgesinden daha fazladır. Evet, bu bölge alçak basınç alanıdır ve alçak basınç alanı sıcak bir bölgedir ve hava yukarı doğru çıkar ve nem meydana getirir. Bu yüzden bu da doğrudur. A bölgesinde hava genellikle bulutludur. Yanlış.
A bölgesi soğuk bir bölgedir. Hava molekülleri aşağı indiği için bulut oluşturmaz. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. B bölgesinde havanın yoğunluğu daha azdır. Evet, hava tanecikleri yukarı çıktığı için buradan yukarı çıkar ve buradaki taneciklerin azalmasını sağlar. Bu yüzden yoğunluğu daha azdır. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda tanımları verilen ABC hava olaylarının doğru eşleştirilmiş hali hangi seçenekte verilmiştir? A. Havadaki su buharının yeryüzündeki toprak ve bitkilerin üzerinde kristal oluşturmasıdır. Yeryüzünde kristal oluşumu kırağı olayıdır. Havanın içindeki soğumuş su damlacıklarının soğuk havayla karşılaştığında aniden donma sonucu oluşan buz parçacıkları. Aniden donma diyorsa burada dolu kavramı anlatılıyor. Yerle temas halindeki havanın içinde bulunarak su buharının yeryüzüne yakın yerde yoğuşarak küçük su damlacıklarının oluşturması burada anlatılan kavram da sis olur. Cevabımız bundan dolayı B seçeneği olur. Tabloda verilen olayların doğru eşleştirilmiş hali hangi şıkta doğru verilmiştir? Aşağıda tabloda hava olayına ait ve iklime ait özellikler verilmiştir. Değişkenlik fazladır. Değişkenlik fazlaysa bu hava olayıdır. İnceleyen bilim insanı klimatologtur. İklim bilimciye klimatolog denir. Geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden hava olaylarının ortalamasıdır. İklim. İnceleyen bilim meteorolojidir. Bu da hava olayıdır. Doğru cevabımız bundan dolayı A seçeneğidir. Buna göre DNA'nın kendini eşleme süreciyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? DNA'nın kendini eşlemesi ile kalıtsal bilgiler nesilden nesile taşınır. Şekilde verilen görselde DNA'nın kendini eşlemesi şematize edilmiştir. Zincirler arasındaki bağlar koparak zincirler açılır. Bu bilgiye ulaşabiliriz çünkü buradaki zincirler açılmış. Sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğe giriş yaparak uygun nükleotitler eşlenir. Evet, bu çekirdekte meydana gelir. Dışarıdan sitoplazmadan gelenler uygun nükleotitlerin karşısına yerleşir. Bu bilgi de doğrudur. Çekirdek nükleotit sayısı azalır. Hayır. Çekirdeğe girdiği için nükleotitler çekirdekteki artar. Dışarıda yani sitoplazmadaki miktar azalır. Bu yüzden cevabımızın C seçeneği olduğu söylenebilir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Aşağıda DNA molekülünün alınan bir kesit verilmiştir. Buna göre verilen DNA kesiti ile ilgili 3 nolu yapı guanin nükleotidi olabilir. Baktığımız zaman 3 nolu yapı guanin nükleotidi olabilir. Çünkü burada üçlü bağ var. Bu bir tanesi guanin, diğeri sitozin olabilir. Bu guanin ise, guanin bazı ise şeker ve fosfatla birleşerek guanin nükleotidini oluşturabilir. 1 ve 4 nolu yapıların çeşidi her nükleotitte aynıdır. 1 numara fosfat ve 4 numara deoksiriboz şekeridir ve bütün nükleotitlerde aynıdır. 2 nolu yapı timin nükleotidi olabilir. 2 numaralı yapı timin nükleotidi değil, timin bazıdır. Bu bazdır. Nükleotit olması için fosfat ve şekerle bağlanması gerekiyor. Bu yüzden bu bilgi doğru değildir. Cevabımız bundan dolayı A seçeneğidir.
Buna göre verilen yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. A seçeneğinde 3 numaralı yapının en küçük yapı birimi nükleotittir demiş. 3 numaralı yapı birimi arkadaşlar DNA'dır ve DNA'nın da en küçük yapı birimi nedir? Nükleotittir. A seçeneği doğru arkadaşlar. B seçeneğinde 2 numaralı yapı farklı tür canlılarda eşit sayıda bulunabilir demiş. 2 numaralı yapı nedir arkadaşlar? Kromozomdur arkadaşlar ve farklı tür canlılarda aynı sayıda kromozom miktarı bulunabilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur arkadaşlar. Çünkü canlının türü kromozom sayısına bağlı değildir. O zaman A seçeneği de doğru gelecektir. C seçeneğinde 1 numaralı yapı tüm hücrelerde bulunur demiş. Arkadaşlar 1 numaralı yapı çekirdek zarıdır ve çekirdek zarı tüm hücrelerde bulunamaz. O zaman cevabımız dolayısıyla C seçeneği olacaktır.
Verilen durumlardan hangileri gözlenebilir? Genotipleri bilinmeyen beyaz ve siyah kıllı kediler çaprazlanıyor. Siyah kıllı kedi, beyaz kıllı kedi. Buna göre çaprazlanan sonucu oluşacak yavru fareler değil kedilerin fenotiple ilgili. Tamamen beyaz kıllı olabilir. Evet, şöyle ki eğer siyah kıl baskın olduğu için burada siyah bu şekilde melez, beyaz da bu şekilde böyle olsaydı bunların yavrularının normalde şöyle olma ihtimalleri var. Fakat bütün yavrular böyle olabilir. Bu bir olasılık ama kesin değil. Çocukların hepsi bu şekilde doğabilir. Bir insanın erkek ve kız çocuklarının olma olasılığı %50'dir. Fakat bir ailenin 3 çocuğu varsa 3'ü de kız olabilir. Bu yüzden bütün hepsi beyaz kıllı olabilir. Yarısı beyaz kıllı, yarısı siyah kıllı olabilir. Evet, buradaki durum gerçekleşebilir. Tamamı siyah kıllı olabilir. Evet, eğer siyah kıllı kedi bu şekilde saf baskınsa oluşan yavrular sadece melez özellikte ve siyah kıllı bireyler olabilir. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olur. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Yanda iç içe verilen dikdörtgenler büyüklüklerine göre kromozom, gen, DNA, nükleotit kavramlarını eşleştirecektir. En büyük kromozom, daha sonra DNA, daha sonra gen, en küçük ise nükleotittir. Bunlardan en büyük olan DNA, kromozom olacak. Yani en dışta kromozom olacak. 1 numara DNA demiş, yanlış. 1 numara kromozom. 1 numara kromozom doğru. Daha sonra 2 numarada DNA yer almalı. Burada gen yer alıyor. 3 numarada gen, 4 numarada nükleotit. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur.
Grafiklerinden hangileri doğrudur? DNA kendini eşlerken çekirdek ve sitoplazmada bulunan bazı yapıların sayıları değişir. Buna göre DNA molekülünün kendini eşleme sırasında değişimlerle ilgili çizilen, burası bizim çekirdeğimiz, burası da bizim sitoplazmamız hücredeki. Sitoplazmadan çekirdeğe giriş yaptığı için maddeler, çekirdekteki maddeler artar, sitoplazmadaki maddeler azalır. Çekirdekteki adenin sayısı artar, sitoplazmadaki fosfat sayısı azalmalıydı. DNA sayısı bu da 1'den 2'ye çıktığı için, kendini eşlediği için artar olacak. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği olur.
Buna göre verilen çaprazlamalar sonucu oluşacak bezelyelerle ilgili aşağıdaki yorumların hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A seçeneğinde C bezelyesinin genotipi kesinlikle küçük A'dır diyor. Şimdi eğer biz bu çaprazlamayı arkadaşlar bu şekilde yaparsak A seçeneğimiz doğru. Fakat burada kesinlik belirttiği için hani bu ikisinin yer değiştirme ihtimali de var arkadaşlar. Şimdi çaprazlamayı yapacak olursak ne olur burada? Büyük A küçük A. Daha sonrasında küçük A küçük A. Üçüncü birey yani şimdiki arkadaşlar C bireyi ne gelecektir burada? Büyük A küçük A gelecektir. Bakın bu ihtimal de var. Onun için burada bir kesinlikten bahsedemeyiz. A seçeneği yanlış. B seçeneğinde D bezelyesi ile N bezelyesinin genotipleri aynı olabilir demiş arkadaşlar. Bakın burada küçük A küçük A gelmiş, küçük A küçük A gelmiş ve arkadaşlar bir kesinlikten bahsetmemiş, olabilir demiş. O zaman olabilir. Aynen öyle. B seçeneği doğru gelebilir. C seçeneğinde birinci çaprazlamada baskın karakter çıkma olasılığı ikinci çaprazlamada baskın karakter çıkma olasılığından azdır demiş arkadaşlar. Doğrudur. Burada bakın büyük A küçük A ile küçük A'ları şey yapmış arkadaşlar, hani çaprazlamış. Burada ise büyük A küçük A ve büyük A küçük A'yı çaprazlamış. Bakın burada baskın karakter çıkma olasılığı %75. Burada ise %50'dir. O zaman C seçeneği doğru geliyor. D seçeneğinde arkadaşlar K ve L bezelyelerinin genotipleri aynı olabilir demiş arkadaşlar. Bakın burada %100 hani büyük A geliyor fakat burada da büyük A gelme ihtimali var. Ve burada da olabilir dediği için, kesinlik belirtmediği için D seçeneğini de doğru kabul edebiliriz. Doğru cevap A seçeneği. Verilen grafiklere göre birinci ve ikinci kuşakta çaprazlanan bezelyelerin genotipleri hangi şıkta doğru verilmiş diyor arkadaşlar. Bakın birinci kuşakta %100 ihtimalle büyük A küçük A gelmiş. O zaman arkadaşlar çaprazlamamız bu şekilde olmayacak mı? Bakın burada bir çaprazlama yapacak olursak büyük A küçük A, yine büyük A küçük A. İkinciyi çaprazladığım zaman arkadaşlar yine büyük A küçük A ve büyük A küçük A. Bakın %100 ihtimalle bu gelecektir. O zaman A seçeneğini eleriz.
B ve C seçenekleri kalır arkadaşlar. D seçeneğini de elerim. Devamında ikinci kuşağı incelediğim zaman arkadaşlar bakın %25 ihtimalle büyük A, %25 ihtimalle küçük A gelmiş. O zaman burada şu şekilde bir hani çaprazlama olmayacak mı arkadaşlar? Burayı çaprazlayacak olursam bakın AA gelecek. Ve ondan sonra bununla burayı çaprazladığım zaman büyük A küçük A. Aynı şekilde yine büyük A küçük A ve küçük A küçük A gelecek bu sefer. Bakın %25'er ihtimalle aynı geldi. Ve arkadaşlar %50 ihtimalle de büyük A küçük A geldi. O zaman cevabımız B seçeneği olmalı diyebiliriz.
İfadelerinden hangileri doğrudur? Bezelyelerde sarı tohum rengi aleli yeşil tohum rengi aleline baskındır. Aşağıda genotipleri bilinmeyen sarı ve yeşil tohumlu bezelyelerin çaprazlama sonucu oluşan oğul döllerin fenotipleri verilmiştir. Buna göre yapılan çaprazlama ile ilgili. Burada sarının yeşile baskın olduğunu söylüyor. O zaman biz sarıyı büyük A ile gösterirsek yeşili küçük A ile gösterebiliriz. Yeşilin ortaya çıkması için saf çekinik olması gerekiyor. O zaman bu saf çekinik olması gerekiyor. Yeşil ortaya çıktığına göre buranın melez olması gerekiyor. Dolayısıyla bunlar da melez özelliğe sahip olmalıdır. Çaprazlanan bezelyenin genotipinde çekinik alel bulunmak zorundadır. Evet, zorundadır. Çünkü yeşil ortaya çıktıysa birini sarıdan birini yeşilden alması gerekiyor. Oğul döllerin %100'ü melez genotiplidir. Bu bilgi doğru değildir. %50'si melez, %50'si saf özelliğe sahiptir. Yeşil tohumlu bezelyelerin fenotipi sarı saf çekiniktir. Evet, yeşil çekinik karakter olduğu için bu saf çekinik olmak zorundadır. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Buna göre numaralanmış bireylerin hangisinin genotipleri kesin olarak bilinebilir? Yukarıda verilen soy ağacında çekinik bir genle taşınan kalıtsal hastalığa sahip bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Demek ki bu hastaysa bu çekinik küçük a küçük a diyebiliriz. Bu hastaysa bu hastalığın bir tanesini annesinden bir tanesini de babasından almıştır. Yani bunlar bu şekilde melez olmalı. 3 numara hastaysa bunun bir tanesini annesinden bir tanesini de babasından alması lazım. Babası o zaman melez, annesi de melez olmak zorundadır. 4 numaralı birey saf baskın olabilir ya da melez olabilir. Kesin olarak bilinen bir kere 1 numara kesin olarak bilinebilir. Çünkü çocuğuna aktardığı için ve hasta görünmediği için taralı taranmamış. 2 numarada kesin olarak bilinebilir. 5 numarada, 6 numarada bilinebilir. 1, 2, 5, 6 kesin bilinir ama 4 numara hakkında kesin olarak bir şey söylenemez. Burada 4 numara dışında hepsi kesin olarak bilinebilir. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir.